Yeni Doğan çetesi savcımızı tehdit etmiş. Demiş ki işte sevdiklerin, çocuğun, ablan, kardeşin, annen, baban hepsini takip ediyoruz. Hatta demişler ki Bolu'ya gidip geliyorsun, bunu da biliyoruz. Ensendeyiz. O da demiş ki fark etmez. 16 tane mermim var. Hepinize yeter. Şimdi ben buradan o yeni doğan çetesine diyorum ki tabii ki savcımızın arkasında devlet var. Kolluk kuvvetleri var. Bunda sıkıntı yok. Yalnız biz de varız savcımızın arkasında. Sizi var ya sizi, ah şimdi işte burada söyleyemiyorum. Sizin gücünüz ancak daha yeni doğan çocuklara yeter. Sizi var ya top eder gezdiririz bu memlekette şerefsizler. Bebek katili göt verenler. Namussuz kahpeler. Adamsanız adımız soyadımız burada. Yavşaklar, bizim de peşimize düşün. Bekliyoruz lan hepinizi.